Günaydın değerli yatırımcılar. Bugün yirmi üç Ekim iki bin on beş. Piyasalarda dün e, biliyorsunuz Draghi'nin konuşmaları yön buldurdu. Özellikle Euro'nun e, çöküşü ve işsizlik verisiyle birlik, birleşince e, inanılmaz bir e, ivme kazandı düşüş ve bunu da e, yine aynı saatlerde yapmış olduğum piyasaya bakış videosunda sizlere hatırlatmıştım, uyarmıştım ve söylemiştim. E, ve nitekim beklentimiz doğrultusunda gerçekleşti ve bir onları kadar e, gören bir euro dolar paritesi izledik efendim. Aralık ayında parasal genişlemeyi gözden geçireceğini söyleyen e, Draghi, doların geri, e, geri dönüşüne e, büyük bir ortam hazırlamış oldu. Enflasyon ve büyüme konusunda risklerin aşağı yönlü devam ettiğini belirten Avrupa Merkez Baş, Merkez Banka Başkanı e, varlık alımlarını tam olarak uygulayacaklarını açıkladı. Tabii konuşmasından sonra Euro'da e, ciddi değer kaybı görüldü. Endekslerde yükselişler ortaya çıktı ve Amerika'dan gelen işsizlik başvuruları yine beklentinin altında açıkladı. Açıklanınca istihdam piyasasının olumlu gidişatını gözler önüne serdi. İşsizlik başvuruları on yedi Ekim'de biten e, haftada üç bin artarak iki yüz elli dokuz bin olarak gerçekleşti. dört haftalık ortalama ise iki yüz altmış üç bin iki yüz elli ile Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana görülen en düşük seviyeye indi. Yani e, neredeyse kırk iki kırk üç senenin en iyi işsizlik e, verisi efendim. Yani Amerika kırk sene içerisindeki en iyi günlerini ya-, e, yaşıyor istihdam açısından. Yurt içinde dün tüketici güveni yüzde yedi nokta üç artışla altmış iki yetmiş sekiz seviyesine yükseldi. Draghi'nin basın toplantısı sonrası ise T L varlıklarında değerlenme görüldü. Faizler yüzde on seviyelerine yaklaştı. Yani düz ona indi diyebiliriz. Ee, yavaş yavaş geriliyor tabii. Ve e, endeks de seksen bin üzerine kendini taşıyabildi. E, bu açıklamalardan sonra Türk varlıklarının olumlu e, ilerlemesi, ek parasal genişleme hamlesinin Avrupa bölgesindeki talebi artıracağı algısı Türk lirasında da değer e, artışını hızlandırmış oldu efendim. E, bunu demişken dolar Türk lirasını konuşalım. Draghi'nin Aralık ayında e, bu genişlemeyi yeniden değerlendireceğini açıklaması T L'nin e, tabii ki yüzünü güldürdü. Draghi parasal genişlemenin enflasyon hedefine ulaşana kadar devam edeceğini ifade etti efendim. Konuşma sonrası Euro'da sert düşüş görüldü. Euro Türk lirası üç yüz doksan sekiz seviyelerine gerilerken e, bundan sonraki e, seviye olan iki üç iki yüz on beş çok çok önem arz ediyor. Altında kalıcılık sağlanırsa düşüş devam edebilir. Gerçi bugün biraz yükseliş var. Endeks seksen bin beş yüz direncini zorlamaya devam ediyor. seksen bin beş yüzün üzerinde kalıcılık sağlarsa yükseliş devam edebilir. Ancak, e, bu yükselişin netleşmesi için seksen bir bin beş yüz önemli bir direnç noktasıdır efendim. Onu geçmemiz gerekiyor. E, dolarda, dolar T L'de ise, e, seksen dokuz gün ortalaması olan iki seksen altı yetmiş beşi gördük tekrar. E, iki seksen altı yetmiş beşin altında kapanışlar yaşayabilirsek iki seksen beş ve iki seksen üç seviyelerine götürebilir kuru. E, bu beklentiler efendim. E, Euro dolarda uzun süre sonra Draghi etkisi, e, bomba gibi hissedildi. Eski günlerdeki gibi parasal genişleme ile ilgili değerlendirmede iki bin on altı yılında ek parasal genişleme olacağını sinyalini veren Draghi pariteyi bir on yetmiş seviyesine kadar geriletti ve bu toplantıda gerektiğinde kullanabilecek bütün enstrümanlar tartışıldı. Ee, ve konseyin gerektiğinde, e, harekete geçmek için düşünmeden, e, bu işlemi başlatacağını da bildirdi. Yani kararlılık, e, belirtisi var, e, Draghi'nin, e, konseyinde. Dolayısıyla bu da, e, Euro'ya, e, direkt etki etti efendim. Dün, e, bazı yatırımcılarla görüşüyorum. Biz bu kadar beklemiyorduk veya hiç beklemiyorduk Euro'nun bu çöküşünü. Beklemek lazımdı. E, dün on dakikasını ayırıp, e, bu videolardan, e, izleyenler, e, benim oradaki konuşmamı dinleyenler bunu, e, zaten bekliyorlardı ve çok çok da sürprize düşmediler. E, şimdi anlaşılmayan bir konu var. Euro ile toparlanmak zorunda. Hayır efendim, böyle bir şey yok. Yani şartlar oluşmadığı sürece Euro toparlanamıyor. Bu kadar basit. Euro bölgesinde şu an olumlu denebilecek hiçbir şey gel-, yok ve bunun tersine Amerika Birleşik Devletleri'nde olumlu denecek her şey var. Söylüyorum size, yani kırk iki yıl neredeyse insan, insan ömrü efendim. Yani ben kırk altı yaşındayım. Doğduğumdan beri neredeyse en iyi işsizlik verisinden bahsediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Koskoca Amerika Birleşik Devletleri'nde, e, kırk yılın en iyi verisi gelmiş. Ne demektir işsizlik verisi? İşsizlikten ba-, e, yararlanacakların listesi düşmüş. Yani, e, bu şu demektir: İşsizlik oranı en düşükte. Olabileceğin en düşüğünde. Bu ne demektir? İstihdam var, yatırım var, çalışma var, işler açık, piyasa açık. Bu, bu demektir efendim. Bundan dolayı doları euro karşısında her zaman destekledim. Son altı aydır hep konuşuyorum. Ee, hani zannetmeyin ki ben Amerikancıyım, e, çok severim. Böyle bir şey yok ama bizim işimiz para kazanmak, para kazandırmak. Onun için satır aralarını iyi okuyabilmenizi istiyorum. Satır aralarını okuyan parayı da kazanır. Bu kadar basittir. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Satır aralarını okuyamayanlara burada okuyarak izah etmeye çalışıyoruz ki siz de bu satır aralarını okuyabilecek e, seviyeye çıkabilirsiniz. Altına gelelim. E, Önemli para birimleri dün biliyorsunuz dolara karşı değer kazandı ve dolar endeksinin e, yeniden doksan altı seviyelerinin üzerine çıkarttı. E, güçlenen dolar ise altın fiyatlarını baskı altında bıraktı ve on bir altmış bir seviyelerine, e, bin yüz altmış bir seviyelerine daha doğrusu doğru aşağı yönlü bir baskıyla tuttu. Ancak sonra altın bu baskıyı kırdı ve kendini yine bin yüz yetmişin üzerine attı efendim. Dolayısıyla e, şu an e, için bakacağımız e, şey e, altının e, destek seviyeleri, e, destek seviyelerinden tekrar alımlar yapabileceğiz altında e, ve bu destek seviyeleri nelerdir onları da söyleyeyim size. Öncelikle bugün e, z-, e, veri olarak pek fazla bir şey yok ama Amerika'dan üretim P M I verisi var. Takip edebiliriz. Asya seansında açıklanan Çin verileri altın fiyatları üzerinde etkili olur. Teknik görüntüde bin yüz altmış bir bin yüz elli iki destekleri var. E, kırılabileceğini zannetmiyorum. Geri çekilmenin devamı halinde bin yüz kırk iki seviyesi de var. Ancak tekrar ediyorum, pek zannetmiyorum. Toparlanmalarda bin yüz yetmiş beş ve bin yüz yetmiş yediyi takip edeceğiz ki şu anki fiyat bin yüz yetmiş üç efendim. Videoyu hazırladığım sıralarda. Brent petrol, e, fiyatlarında, e, arz fazlası etkisi devam etti. Özellikle çarşamba günü stokların sekiz milyon varil fazla vermesi ham petrol stokları adına, e, satıcı, satıcılı bir seyir getirdi ve dolar endeksindeki yükselişte emtia fiyatları üzerinde baskıyı arttıran unsurlardan sayılabilir. Petrol fiyatları üzerinde baskının çoğu ülkede ekonomisine verdiği etkiler ise dünya üzerinde döviz birimlerinde ciddi ola-, oynaklık yaratmaya da devam edeceğe benziyor. Teknik olarak bakıldığında elli dolar üzeri çok fazla tutunamayan, kırk sekiz dolar altında da alımlarla karşılaşan bir görüntüde, e, şu anda Brent petrol. Yüksek hacimde hareketlerin bu seviyelerin alt ve üst bandının kırılmasıyla gerçekleşebileceğini söyleriz. Yükselişlerde kırk sekiz altmış, kırk dokuz otuz ve elli dolar dirençleri, geri çekilmelerde kırk yedi yetmiş ve kırk altı desteklerini takip etmemiz gerekiyor, e, Brent petrolde. Evet, İngiltere'ye geldiğimizde sterlin dolar paritesi, e, perakende satışlar verisi takip edilmişti. Veride Eylül ayında yüzde bir nokta dokuz artış görülürken yıllık bazda ise yüzde altı buçuk artış kaydedilmişti. Perakende satışlar ile birlikte yükselişe fırsat bulan parite Draghi müdahalesiyle yerinde saymaya ve gerilemeye başladı. Aralık ayında ek parasal genişleme hamlesinin sinyallerini veren Draghi dolar endeksine yaradı. Sert şekilde yükselen dolar endeks ile birlikte paritelerde de düşüşleri getirdi. Bakın, İngiltere'nin alakası bile olmayan bir açıklamada, e, İngiliz sterlini bile dolara karşı yenilmeye başladı. Neden? Çünkü Amerikan dolar endeksi yükselişe geçti. Bakın burada hep söylüyorum efendim, eski videoları seyretmenizde fayda var. Eğer yeni, e, üye olduysanız ve yeni seyretmeye başladıysanız Boş zamanlarınızda eski tarihli piyasaya bakışları da izleyin. Çünkü orada sürekli benim dolar endeksine dikkat, dolar endeksine dikkat uyarılarımı dinleyeceksiniz. Bunun da sebebi şu, çok basit. Dolar endeksi çıkmaya başlar, sonra dolar çıkmaya başlar. Yani e, dolar endeksine bağlı olarak diğer pariteler karşısında güçlenme, altın karşısında güçlenme, varlıklar karşısında güçlenmesini izleyebiliriz. Veya bunun tersi durumda gevşeme olduğu zaman e, dolar endeksinde e, euro ve sterlin karşısında, Japon yeni karşısında gevşemeler yaşar dolar. E, bunu değerlendirmenizde fayda var. Dolayısıyla e, bunu nereden görebiliriz hocam diye soracak olursanız Investing'de, e, investing nokta com'da daha doğrusu dolar endeksi sağ taraftaki tabloların içinde var. Mavi yazıya tıkladığınızda onun grafik ekranı açılır önünüze ve oradan da dolar endeksini canlı olarak takip edebilirsiniz efendim. Evet, e, dediğimiz gibi sterlin de Draghi'den etkilendi. E, bir elli dört e, seviyesi e, aşağı doğru bir ara kırıldı ve tekrar bugün toparlanmaya başladı ama e, şu anda bir elli dört yataysal seviyelerde bir e, gidiş geliş söz konusu. Aşağı kırarsa bir elli üç elli ve bir elli üç seviyeleri e, ve yukarı eğer kırma yaşayabilirse, e, bir elli dördü geçebilirse şayet e, bir elli dört elli ve bir elli dört yetmiş beş seviyeleri önemini gösteriyor. Burada karşımıza çıkıyor.
Ee, da hareket var.
Evet, bunun dışında e, bu e, haberlere e, bir e, göz atmak gerekirse Bloomberg'de altın Amerika Merkez Bankası beklentilerinden destek buldu diye bir haber var.
Paylaşacağız. Hani
Altın F E D toplantısı yaklaşırken Avrupa Merkez Bankası'nın teşviği artırıcı beklentisinden destek aldı diye bir haber bu. E, parasal teşvik programının artırılabileceği işaret edilmesi, yatırımcıların faiz artırımlarının zamanlaması konuda işaret alabilmek için dikkatlerini gelecek hafta yapılacak F E D toplantısına çevirmesiyle birlikte ne olmuş? Yatırımcılar altına yönelmiş. Spot altın yüzde sıfır yedi yükselişte ons başına bin yüz yetmiş dört dolara kadar çıktıktan sonra Singapur saati on beş on beşte bin yüz yetmiş üç nokta elli dokuz dolara geriledi diye bir haberimiz var burada efendim Bloomberg'de. Evet, diğer bakalım başlıklara, e, ve kapatacağım.
İyi çalışmalar.
Türkiye'den haber: dolar T L iki seksen altının altını, borsa seksen bir binin üzerini gördü. Borsa İstanbul BIST'te e, endeksi seksen bir bin puan üzerine çıkararak son üç ayın en yüksek seviyesini gördü. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin dünkü parasal genişleme beklentilerini artıran söylemleriyle birlikte risk iştahı BIST yüzde endeksi yirmi üç Temmuz'dan bu yana gördüğü en yüksek seviye olan seksen bir bin sıfır altmış altı puanı taşıdı. Güne yükselişle başlayan endeks, analistlerin direnç olarak nitelendirdikleri seksen bir bin yüz puanı test ettikten sonra gelen kar realizasyon satışları ile birlikte seksen bin sekiz yüz seviyelerine dengelendi. Döviz kurları ise son bir haftanın içinde bulduğu, e, bulunduğu ve dün Draghi'nin açıklamaları ile ivme kazanan düşüşünü bugün de sürdürüyor. E, bunlar tabi moral verici haberler şu anda. Evet, e, başka ne var bakalım.
önem arz eden. Evet, konut satışlarında sert düşüş efendim. Türkiye genelinde e, hem de büyük bir düşüş gerçekten. yüzde yirmi nokta bir düşüş. E, konut satışlarında Eylül'de yıllık yüzde yirmi nokta bir azalışla doksan iki bin dört yüz seksen üçe inmiş efendim konut satışları. Türkiye genelinde Eylül'de doksan iki bin dört yüz seksen üç konut satışı gerçekleştirdi. Geçen ay satılan konut sayısı bir önceki aya göre yüzde on yedi nokta yedi, geçen yılın ayı, e, aynı ayına göre de yüzde yirmi nokta bir azalış gösterdi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği bilgilere göre efendim. E, tabii bu iyi bir işaret değildir. E, konut satışları gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler için önemli bir veridir. E, neden önemlidir? Çünkü konut alım ve satımları o ülkedeki refah seviyesini, e, ve e, iş durumunu çok net olarak gösterir. E, ve kazanımlar arttıkça tabii ki insanlar yatırımlarını konutlara aktarırlar genelde. Dolayısıyla konut satışlarının düşmesi, e, biraz ters bir e, işaret, onu da söylemekte fayda var. E, bir haberle daha geçiyoruz. E, Amerika Birleşik Devletleri Almanya tahvil faiz farkı Avrupa Merkez Bankası ile bir ayın zirvesine çıkmış efendim. A B D hazine tahvil faizi ile Almanya tahvil faizi arasındaki fark Avrupa Merkez Bankası'nın teşviği artıracağı iddialarının güçlenmesiyle bir ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Yatırımcılar Fed'in faiz oranlarını gelecek e, yıla kadar arttırdığını göremeyebilir. Ancak Avrupa Merkez Bankası'nın ek teşvik açıklayacağı spekülasyonu on yıl vadeli Amerika hazine tahvil faizi ile Almanya tahvil faizi arasındaki farkı yaklaşık bir ayın en yüksek seviyesine itmede başarılı oldu diye bir haber geçmiş Bloomberg. Evet, e, hepinize bol ve hayırlı kazançlar, iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi inşallah yine görüşeceğiz. E, bugün içerisinde e, üç buçuğa kadar elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Sinyaller e, göndermeye çalışacağım. Bizi takip ediyor, eden e, genelde kazanır. <laughs> Arada bir olmadığı oluyor, doğrudur ama piyasa biliyorsunuz bunlar. Ama genelde yaptığımız gerek yorumlar gerek sinyaller yerini, hedefini buluyor. Hepinize e, hayırlı ve bol kazançlı tekrar e, kazançlı hafta diliyorum efendim. Görüşmek üzere.